Korner. Pas aşağı kullanıldı. Serkan açtı önünü. Serkan'ın şutu yan ağlarda. Kullandı kale vuruşunu. Emre. Can. Can. Can yerden Bekir rahatça aldı bu topu. Bekir'den degaj. Bayram'dan sekti top. Taç atışı Antalya Gücü'nün. Serkan hemen kullandı. Vuruş Bekir iki hamlede ikinci hamle ve top ağlarda. Sedat'ın iki hamlede ikinci hamle ve top ağlarda. Uğur göğüs kontrol orta alanda. Aradan da Bayram'ı düşündü. Bayram için biraz yüksek bir top. Bayram da ters ayakta yakalandı. İçeri bekliyordu bu topu. Pas hatası geldi ve top ağlarda Batuhan. Batuhan bekliyordu bu topu. Pas hatası geldi ve top ağlarda Batuhan. Recep. Recep Bekir. Çok kritik bir kurtarış Bekir'den. Emre. Arka alanda Recep. Recep. Can. Can 3'e 2 yakaladı. Recep. Recep üstten dışarıda. Çok kritik müdahale. Korner. Paslaşarak kullanıldı Can. Can'ın şutu direğin yanından dışarıda. Hasan iki hamlede hemen başladı. Topu Uğur'da kaldı. Uğur yerden Emre'den söktü. Sonra top dışarıda. Belki de son hata izleyeceğiz. Can doğrudan kaleye. Yanağlarda. Atı korner tekrarlanacak. Paslaşarak kullandı Serkan. Serkan'ın şutu Bekir. İki kişilik bir baraj. Recep topun gerisinde. Recep paslaşarak kullandı. Serkan'ın şutu top ağlarda. Ve ilk yarının kullandı. Serkan'ın şutu top ağlarda. Emir. Bayram tek top. Bir şut ve top ağlarda.
Aferin oğlum.
Burak'ın golü. 2-2'lik beraber. Ve top ağlarda.
Aferin oğlum.
Burak.
Abi versenize abi. Bu ne ya?
Uğur. Bayram'ın kafası. İndirdi Can'dan önce Bayram. Emre çalımını attı Emre. Emre, Emre şut direkte patladı. Başladı Recep. Tek top. Enes müdahale yaptı, araya girdi. Batuhan, Batuhan az farkla dışarıda. Özgür. Emre. Emre. Emre riskli hareketler. Top kaybı geldi şimdi. Batuhan ve top ağlarda. Batuhan ve top ağlarda. Taşıdı rakip yarı alana. Özgür'den müdahale. Açtı sola şimdi Serkan. Serkan, Serkan açtı önünü. Serkan'ın şutu. Top ağlarda Serkan. Şutu top ağlarda Serkan. Kullandı Uğur. Uğur nefis bir pas. Orada çok kritik bir müdahale. Faul. Sarı kart gelecek Özgür'e. Sedat'tan. Serkan, Emir. Recep'te kaldı top. Recep, Recep attı gitti. Recep yerden şutu Bekir. Yılmaz arzulu oynuyor. 3-3'lük beraberlik. Bu mücadeleye yakışır bir skor. Burak. Burak verdi pasını Uğur. Yerden bir pas arka alana. Şut ve Bayram topu ağlarda. Şut ve Bayram topu ağlarda. Araya Emre. Emin kalecisine en geriye Hasan'a. Hasan elle müdahale Bayram'dan. Ve sarı kart geldi Bayram'a. Buradan kaleye Bekir. Paslaşarak kullanıldı. Uğur girdi araya. Uğur, Uğur süratli Uğur. Uğur karşı karşıya dışarıda. Orada sekti top şimdi Bekir. Kritik başladı şimdi hemen. Nefes yetişmiyor bu maça. Şut top ağlarda. Ve maçın da son golü oldu bu. Ve maçın da son golü oldu bu.